Selamlar arkadaşlar. Yatırım Finansman'ın iki bin yirmi beş strateji raporunda Doğuş Oto'nun hem kısa bir analizi var, hem temettü verimi iki bin yirmi beşte ve temettü miktarı ne kadar olabilir diye bu analizini şimdi sizinle paylaşacağım. Ardından e, tabii grafiğine de bakarız. E, Doğuş Oto'nun hemen stratejiye bir geçelim. Neler söylemişler? Otomotiv sektörünün önemli aktörlerinden Doğuş Oto. E, karlılık iki bin yirmi beşte soru işareti olmaya devam ediyor. iki bin yirmi dört yılında e, Doğuş Oto e, birim satışlarının Skoda hariç yüzde beş artarak yüz kırk beş bin adete ulaştığını tahmin ediyoruz. Ancak iki bin yirmi beş için satışların yüzde dokuz düşüşle yüz yirmi yedi bin adete gerileyeceğini öngörüyoruz. Bu Türkiye hafif ticari e, araç pazarının yüzde on beş daralarak bir nokta sıfır beş milyon adete gerileyeceğini tahminine kıyasla daha iyi bir performansa işaret ediyor. Zorlu koşullara rağmen güçlü Türk lirası ve elektrikli araç modellerindeki çeşitliliğin artmasının iki bin yirmi beşte satış hacimlerini destekleyeceğine inanıyoruz. Karlılık tarafında ise iki bin yirmi iki bin yirmi üç arasında Doğuş Oto negatif reel faiz oranları ve tedarik zincirindeki dar boğazların desteklediği güçlü yerel fiyatlama sayesinde sağlam kar marjlarından faydalandı. Ancak T L faiz oranlarının yükselmesi ve tedarik kısıtlarının hafiflemesiyle birlikte piyasa koşulları alıcılar lehine dönerken satıcılar için zorluklar artıyor. iki bin yirmi beş yılı için yönetim pazar payını korumaya ve yüksek kar marjına sahip satış sonrası hizmet segmentinden daha fazla faydalanmak için araç parkını genişletmeye odaklanmış görünüyor. iki bin yirmi dört yılında öz kaynak ile değerlenen yatırımlar özellikle sigorta segmentindeki parasal kayıplar nedeniyle zarara uğradı. iki bin yirmi beş için ise araç muayene ücretlerindeki yüzde kırk dörtlük artışın da katkısıyla TÜVTÜRK'ün güçlü bir operasyonel performans sergileyeceğini öngörüyoruz. Hisse senedi iki bin yirmi beş tahminlerimize göre beş virgül üç x F K oranında işlem görürken iki bin yirmi dört kazançları üzerindeki yüzde onluk cazip bir temettü getirisi sunuyor. Bu temettü getirisinin iki bin yirmi beş yılında hisse senedi için önemli bir pozitif itici güç olması muhtemel. Otomotiv segmentini dört çarpı F D F A V Ö K ile değerlendirirken gayrimenkul portföyü için dört yüz yirmi milyon dolar portföy değerini ve öz kaynak ile değerlenen yatırımlar için defter değerlerini kullanmayı e, devam ediyoruz.
Hemen defter değerine şöyle bir Doğuş Oto'nun bir bakalım. Ucuzdu. Ee, evet, birin altındaydı. sıfır seksen birlik defter değeriyle şirketin şu anda e, defter değeri oranının bize ucuz olduğunu gösteriyor. Şimdi getiri potansiyelini yüzde otuz dokuz olarak belirlemişler ve hedef fiyatı yatırım finansmanın iki bin yirmi beşte iki yüz yetmiş iki lira hedef fiyatı var. yüzde otuz dokuzluk bir getiriyle. Hisse başı temettüsü de iki bin yirmi beşte yüzde onluk bir temettü verimiyle yirmi lira on dokuz kuruşluk bir temettü tahmini bulunuyor yatırım finansman. iki bin yirmi dörtte elli lira doksan bir kuruşluk bir temettü dağıtmıştı iki bin yirmi dörtte ve temettü verimi yüzde yirmi altı idi. iki bin yirmi üçte de yüzde on üçlük bir temettü verimiyle yine yirmi altı lira on dört kuruşluk temettü vermişti Doğuş Oto arkadaşlar. Hemen grafiğe geçelim ve sonlandıralım. Evet, düşen trend ne yazık ki devam ediyor. Ee, yüz doksan lira destek vardı. Bunu Cuma günü haftalık kapanışta kaybetti. yüz seksen sekize geriledi. Tekrar toparlanıp yüz doksan ve üzeri özellikle yirmi günlük hareketli ortalaması olan yüz doksan dört liraya ulaşması lazım. Burada önemli olan iki yüz günlük hareketli ortalaması ki burası da iki yüz yirmi beş lira. Önemli bir direnç. iki yüz günlüğüne gelmeden iki yüz yirmi beş lira bölgesi gelmeden bir yükseliş şu anda beklenmiyor. Doğuş Oto'da böyle yatay seyirde bu bölgelerde yüz seksen sekiz, yüz doksan, yüz doksan dört bandında herhalde bir müddet daha yatay gidecek. Bilançoların e, gelmesi bekleniyor bakalım. Son çeyrek iki bin yirmi dördün son çeyrek bilançosunda e, nasıl bir performans e, göreceğiz. Doğuş Oto'da söyleyebileceklerimiz bunlardı değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bütün yatırımcılara bol şans, bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.